Neden hala gelmedi yoksa? Saati mi şaşırdı bu hıyar? Gerçi hiç saati olmadı ama en azından birine sorar. Cebimde bir lira desen yok. Madara olduk meyhaneye. Ah eşek kafam be. Nasıl da güvendim bu hergele. Gelse balığa çıkacaktı. Ne çekersek kızartıp birayla yutacaktık. Kafamız tam olunca şarkılar döktürüp enteresan hayallere dalacaktık. Bu sandalı geçen hafta denk getirip çalıntıdan düşürdük. Arkadaşlar ısrar etti. Biz de iyi olur bize uyar dedik. Saat sekizde gelecekti. Bana birkaç milyon borç verecekti. Yoksa o Nemrut karısı kaçtı da onun peşinden mi gitti? Eğer öyleyse yandık. Gudubet gene yaptı yapacağını. Geçen sene de merdivenden itip kırmıştı Rıza'nın bacağını. Abi kadında boy bu kadar. Kalça fırıldak, göz patlak, kafa çatlak. Korkuyorum bir gün ya kendini asacak ya da horlarken Rıza'yı boğacak. Bak şimdi acırım. Aşk olsun adama. Ben olsam vallahi baş edemem. Hele beş tane velet var ki boy boy, Allah'tan düşmanıma bile dilemem. Aslında iyi çocuktur Rıza. Efendi huyludur. Herkesin suyuna gider. Yoksa kalıba vursan hani tek başına on tane adam eder. Bir keresinde hiç unutmam. Üç beş zibidi haraca dadandı. Rıza sandalyeyi kaptığı gibi herifleri hastaneye kadar kovaladı. Aynı mahallede büyüdük. Aynı kızları sevdik. Aynı kafadaydık. Orta ikiden bıraktık. Matematik ağır geldi. Biz başka havadaydık. Aynı gömleği giyer, aynı sigarayı takılır, aynı takımı tutardık. Fener'in her maçını iddialaşıp millete az mı yemek ısmarladık.
Bir tek askerdaydım. Bana Bornova düştü, ona Gelibolu. Döner dönmez evlendirdiler. En büyük salaklığı da bu oldu. Bense hiç düşünmedim. Zaten param da yoktu. Hep tek tabanca gezdim. Benim beğendiğimi anam istemedi. Onun gösterdiğini ben sevmedim. Neyse, bunlar derin mevzu. Anlaşıldı, bu herif artık gelmeyecek. Ufaktan yol alayım. Anam evde yalnız. Şimdi merakından ölecek. Gittim vurup kafayı yattım. Rüyamda gördüm gülümseyerek geldiğini. Ne bilirdim yolda kamyon çarpıp hastaneye kavuşmadan can verdiğini. Vay be Rıza. Sonunda sen de düşüp gittin Azrail'in peşine. Dün boşuna günahını almışım. Ne olur kızma bu kardeşe. Öğlen kahvede söylediler. Rıza öldü dediler. Ne kolay söylediler. Sanki dev bir taş ocağını kökünden dinamitleyip üstüme devirdiler. Ah dostum, o kocaman gövdene, o beyaz kefeni nasıl kıyıp giydirdiler. O zalim tabutun tahtalarını senin üstüne böyle nasıl çivilediler. Yani sen şimdi gittin. Yani yoksun. Yani bir daha olmayacak mısın? Yani bir daha borç vermeyecek. Bir daha bira ısmarlamayacak mısın? Peki beni kim kızdıracak? Kim zar tutacak? Kim ağzını şapırdatacak? Beni bu köhne dünyada senin anladığın kadar kim anlayacak? Ulan Rıza, ne hayallerimiz vardı oysa. Ne acayip şeyler yapacaktık. Toto'yu bulunca dükkan açacak. Adını da Dostlar Meyhanesi koyacak. Talih yüzümüze gülecekti. Karıyı boşayıp sıfır Mercedes alacak. Hafta sonu iki yavru kapıp o az olur, o biçim fiyaka atacaktı. Ah ulan Rıza, ah ulan.
Rıza? Bu mahallenin nesini beğenmedin de öte yere taşındın? Ara sıra gıcıklaşırdın ama inan ki benim en kral arkadaşımdın. Ah ulan Rıza, ben şimdi bu koca deryada tek başıma ne halt ederim? Senden ayrılacağımı sanma. Birkaç güne kalmaz. Ben de gelirim.